Sayın milletvekilleri, bir önceki birleşimde de meclisimizin gündemine gelen ve dün Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantısında gerek ulusal medyaya gerek sosyal medyaya düşen bir haberle ilgili sayın vekillerimiz burada da düşüncelerini belirttiler. Biz de vermiş olduğumuz bu molada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yetkililerini, bu anlamda <clears throat> meclisimizin asayişi ve emniyeti noktasında görevli olan arkadaşlarımızla görüşme yapmış bulunuyoruz. Özellikle şunu belirtmem gerekiyor ki, grup başkan vekillerimizin de bilgisi dahilinde olan bu yüce meclisi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, Cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ne onun şahsiyetine, ne resmine, ne de ismine hiç kimsenin ama hiç kimsenin bir hakaret etmesi ve onu sıradanlaştırması söz konusu olamaz. Olmamıştır ve olmayacaktır. Bu mahiyette, bu mahiyette tabii meclisimizin Meclis Koruma Hizmetleri Yönetmeliğinden kaynaklanan yanlış uygulamadan ortaya çıkmıştır. Bu uygulamanın, yanlış uygulamanın cezai işlemleri noktasındaki süreç başlamıştır. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz Sayın Engin Altay yapmış olduğu basın açıklamasıyla birlikte Meclis Başkanlığımıza müracaat ederek gerekli bu sorumlular hakkında gerekli işlemlerin başlatılması noktasında müracaat etmiştir. Bu müracaatla ilgili Sayın Başkanlık bu konuda mutlaka gereğini yapacağını umut ediyorum. O nedenle meclisimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün resmine, ismine, tişörtüne hiçbir saygısızlık yapılması söz konusu değildir. Asla da olmayacaktır. Bilginize sunarım.